Merhabalar, Hobiruum'a hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda çok moda olan choker kolye yapacağız sizinle beraber. Malzemeleri çok basit. Kadife kurdeleler, 1 santim, 1,5-2 santimlik kadife kurdeleler, zincirimiz, ucunda sallandırmak istediğimiz aparatlarımız. Tercihe göre istediğiniz aparatı tercih edebilirsiniz. Kare kapamalar, kurdele kapama, papağan halkalarımız, aletlerimiz, yan keskimiz, yuvarlak burunlu pensemiz, karga burnumuz ve makasımız. Evet, başlıyoruz şimdi. Çok kolay ve çok basit kolyeler. Çok moda şimdi gençler arasında çok tercih edilen kolyeler. Bu şekilde boyununuzun ölçüsünü alıyorsunuz. Kendi boynunuzun ölçüsüne göre yapabilirsiniz ama her zaman arkasında 3 parmak mesafe bırakın ölçünüzü alırken. Zincir koyarız, daha şık olur, hem de az kadife kullanmış olursunuz. Böyle ben bir siyah ve bir mavi kurdele kullanarak yapacağım size. İki farklı aparat kullanacağım, onu göstermek için özellikle. Hem kare kapama kullanacağım, hem kurdele kapama kullanacağım. İkisini de nasıl yapıldığını öğretmek istiyorum. Kare kapamalarımızı alıyoruz. Bu şekilde yuvarlak delik olan yeri üst kısımda görünecek şekilde tutuyoruz. Kadifemizi araya yerleştirip önce sağ taraftaki demiri aşağıya ittiriyoruz. Sonra sol taraftakini ittirip güzelce iki elimizi kullanarak sıkıştırıyoruz. Şimdi aynı işlemi öbür tarafa da yapacağız. Yine bir kare kapama alıyoruz. Kadifemizi yuvarlak kısmı dışarıda olacak şekilde tuttuk. Önce sağ tarafı sıktık. Sonra sol tarafı sıkıyoruz. Sonra iki elimizi kullanarak bütün kuvvetimizle sıkıyoruz. Bu şekilde kare kapamalarımızla iki ucunu hazırladık. Şimdi papağanını, zincirini ve halkasını hazırlayacağız. Bir miktar zincir kesiyoruz. Halkamızla. Kolyelerde şuna çok dikkat ediyoruz. Papağanı sağ tarafa takıyoruz. Sağ tarafa papağan, sol tarafa zincir. Kullanım kolaylığı sağlıyor bu bize. Sağ taraftan takmak her zaman kullanım kolaylığı sağlıyor. Sağ tarafa papağanımızı, sol tarafa da zincirimizi koyuyoruz. Kadife kurdelemiz kısa olsa bile zincirle boyutunu ayarlayabiliriz. Hatta 1 metre kurdele alırsınız. 4 tane choker kolye yapabilirsiniz. Araya da zincir koyar, boyunu da o şekilde ayarlarsınız. Şimdi aparatımızı takmakta sıra. Halka alıyoruz bir tane. Biraz daha büyük bir halka alıyorum. Kadifeye geçiriyorum.
Şimdi koyacağımız aparatı, mesela kelebek. Bu şekilde halkamızı sıkıştırıyoruz. Kolyemiz hazır. Şimdi bir tane de maviden yapalım. Onda da kurdele kapama kullanacağım. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve karga burnumuzu sıkıştırıyoruz böyle. Aynı işlemi diğer tarafına da yapıyoruz. Papağanını sağ tarafına koyuyoruz. Halkamızı kapatıyoruz. Sol tarafa da zincir koyacağız. Zincirimizi açtık. Hiç halka kullanmadan direkt zincirimizi de buraya tekrar takıp bu zinciri kapatıyoruz. Şimdi ucuna koymak istediğimiz aparatı yine biraz daha büyük bir halkayla tam ortaya yerleştireceğiz. Evet, bu kolyemiz de hazır. Siz de evinizde kurdelelerle böyle kendinize çok basit tasma şeklinde kolyeler hazırlayabilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanızı diliyoruz. Bizi izlemeye devam edin.